Ben Elif Tayurak. Kendimi bildim bileli annemin çektiği acıya, şiddete, zulme tanık oldum. O zalimin şiddeti, zulmü hiç eksilmedi. Günden güne daha da arttı, bana da şiddet uygulamaya başladı. Annemin kafasını kırdı, kafasına ütüyle, kumandayla, eline geçen her şeyle saldırdığını, annemin yüzünü tanınmaz hale getirdiğini kardeşlerimle birlikte defalarca şahit oldum. Her şiddetinde yaptığı gibi katilin annemin saçlarını elleriyle yolduğunu gördüm. Bir daha annemin saçlarını yolamasın diye ben kestim annemin ellerini, ben kestim annemin saçlarını. Annemin sessiz çığlığı oldum. Evlilikleri boyunca anneme psikolojik, fiziksel, duygusal her türlü şiddette bulundu. Annemin tek dayanağı çocuklarıydı. Tüm fedakar anneler gibi her zaman çocukları için sabrediyordu. Olaydan iki hafta önce kocasının çocuklarına ve kendisine uyguladığı şiddete karşı çıktı. İlk defa annem ona da tokat attı. Bunun üzerine annemi seni artık dövmüyorum ama bu tokatın bedelini çok, adı, çok ağır ödeyeceksin dedi diyerek ölümle tehdit etti. Annem de Silvan polis karakoluna giderek öldürme tehditlerine karşılık beni ve çocuklarımı koruyun dedi. Bunun üzerine üç aylık uzaklaştırma alan cani bunu kibrine ve gururuna yediremedi. Annemin mücadele etmesi ve onun zulmüne boyun eğmeyişi ona dert oldu. Buna rağmen katil hala dışarıda dolaşıyor. Biz kardeşler olarak onun korkusundan dolayı evimize ve olay mahalline gidemiyoruz. Olayla ilgisi bilgisi olan, duyan, gören insanlara ulaşamıyoruz. Haklarını savunamıyor ama araştır, araştırmak istediğimiz ayrıntıları ve delilleri takip edemiyoruz. Annem artık konuşamıyor. Haklarını savunamıyor. Ama bütün vicdanlı insanların onun haklarını savunma, savunma günü bugündür. Bu hakikat ile yalanın ve sinsi plan sahibi olan katillerin mücadelesidir. Silvan halkı, Diyarbakır ve Türkiye halkı vicdanlıdır. Katillerin yüzüne bakmayacağınıza inanıyorum. Adalete, ça adalete çağrımdır. Annem emniyete başvurarak beni koruyun dedi. Hepinizin, hepimizin eksikleri oldu. Onu koruyamadık. Bari onun haklarını koruyalım. Yeni kurbanlar vermemek adına adalet ve vicdan sahibi bütün insanları davanın takipçisi sesimize ses vermeye davet ediyorum. Duyarlı olan herkese ve basın mensuplarına çok teşekkür ediyorum.
Sistematik şiddet faili erkeklerin şüpheli ölüm olaylarında birinci derecede şüpheli olarak soruşturmalara eklenmesi hakikatin ortaya çıkmasının en önemli yoludur. Ayşe'nin hikayesinin her aşaması erkek şiddetinin boyutlarının varabileceği sonuçların, devletin tüm mekanizmalarının ve toplumun hassasiyetleri diye dayatılan anlayışın yansımasıdır.
İçeri, katiller içeri, katiller içeri, katiller içeri, katiller Tayurak ölümsüzdür. Ayşe Tayurak ölümsüzdür. Îro rêya şerefê xwe ye. Xwişka suçsuz, günahsız qetil kirin, vehşîce, canîce, bana haywanın, bana bana vehşetê çêkirin. Şeva vehşetê anîn serê xwişka min û sabiyê wî. Ayşe'ye dokunan eller kırılsın. İçeri, katiller içeri, katiller içeri.
Ayşe'ye kalkan eller kırılsın. Ayşe'ye
kalkan eller kırılsın. Ayşe'ye kalkan eller kırılsın.